Merhaba sevgili izleyiciler, yeni bir Veryansın'la karşınızdayız. Türkiye üzücü, gerilim dolu bir haftayı geride bıraktı. İçeride P K K, dışarıdaysa İsrail'in saldırısı Türkiye'de büyük bir kaos yarattı. Akdeniz suları hafta başında insanlık değerlerine karşı işlenmiş ağır bir suçun utancına ve kana bulandı. Gazze'de otuz beş aydır aç, hasta, abluka altında inleyen bir buçuk milyon insana yardım götürmeye çalışan barış filosu uluslararası sularda İsrail'in saldırısına uğradı. dokuz Türk vatandaşının hayatını kaybettiği saldırı tüm dünyayı ayağa kaldırdı. Bir diğer üzücü haberse İskenderun'dan geldi. Teröristlerce İskenderun deniz üssümüze düzenlenen saldırıda altı askerimizin şehit düşmesi Türkiye'yi yasa boğdu. Aynı anda meydana gelen bu iki saldırı arasında bir bağlantı var mı yoksa tesadüf mü tartışmaları ülke gündemine oturdu. Peki terör neden tırmanışa geçti? Hükümetin açılımında nasıl bir noktaya gelindi? Orta Doğu'da neler oluyor ve İsrail ne yapmaya çalışıyor? İşte bu sorulara yazar Nihat Genç'le birlikte yanıt arayacağız. Nihat Bey merhaba.
Merhaba.
Evet, Türkiye hakikaten çok gergin günlerden geçiyor Nihat Bey. Siz de izliyorsunuz, takip ediyorsunuz. İsrail'in saldırısıyla başlarsak, İsrail komandoları içinde çok sayıda Türk'ün olduğu yardım filosunu hedef aldı. dokuz Türk vatandaşımızı kaybettik. Bu aslında hiçbir krize benzemiyor galiba. Ne alçak koltuk krizine, ne One Minute çıkışına Başbakan Erdoğan'ın. Hükümet korsanlık diyor, devlet terörü diyor, uluslararası hukuka işlenmiş bir suç diyor. Türkiye'nin on bir Eylül'üne benzetiyor. Siz nasıl adlandırıyorsunuz yaşananları?
Önce <clears throat> yeni kanalımız hayırlı olsun. yüz on iki, Dijitürk yüz on ikiye attı bizi. otuz altıdaydık daha önce.
Evet.
Önce bekleyelim. Bizi otuz altıdan tanıyan, <laughs> otuz altıda bekleyenler e, kumandalarla oynayıp buraya gelsinler. Tabi bu da bir insanlık acısı.
Hı hı.
Bir kanalda programlar yapıyorsunuz. O kanalı belki de otuz altı yani meşhur ediyorsunuz. Ve şimdi görünmez işte ya da bilemiyorum işte bizi gelip karanlık lige yani mahalleden atacaklar yani. <laughs> Defolun gidene geliyor. E, bunları da söylemek lazım. Yani biz ne suç işledik, ne günah işledik. <laughs> Nedir suçumuz Allah'ım? Bu iktidar döneminde kovula kovula, atıla atıla. Ne bunlar yani? Ne diyelim? E, bunların da cevabı yok. E, hani böyle bir dünya derdi var, oraya gireceğiz de <laughs> kendi derdimizden giremiyoruz.
Evet. Kendi derdimiz de var.
E, çok zor tabii, ne diyelim ama içimizde de bir isyan olduğunu, bu şeylere karşı, hareketlere karşı bir isyan olduğunda dile getirmek zorundayız yani.
Hı hı. Neden böyle oldu dediğinizde nasıl bir yanıt veriyorsunuz?
Vallahi içimden geliyor geliyor, Pir Sultan gibi konuşuyor insan yani işte Hızır Paşa bir gün senin de çarkın kırılır, güvendiğin padişah bir gün devrilir.
Evet. Hı hı.
Ne diyelim? Bir gün güvendikleri padişah devrilir, bir gün bunların da çarkı kırılır diye isyan ediyoruz. Aynen Pir Sultan gibi. Ne diyelim?
Yani kelimeleri böyle koysan olmuyor, şöyle koysan olmuyor, böyle söylesen olmuyor. E çünkü yani bilemiyorum. Bir etik vardır, medya etiği, basın etiği vardır. Bir de meslek dayanışması diye bir şey vardır. <clears throat> Bu etikten de öte bir şeydir. Bunları da göremiyorsun. Yani siz dayak yedince birileri göbek atıyor. Siz kovuldukça değil mi birileri oynuyor, o olsun falan diyor. Yani şimdi bir dünya meselesi ve canımızı acıtan bir meseleye bile <laughs> bu buradan giremiyorum yani. Yani tabii benim başıma öyle taşlar düşüyor ki kalkıp giremiyorum yani, konuşamıyorum. Ama böyle yani. Şöyle biraz yavaş yavaş konuş da bari öbür otuz altıda bizi bekleyenler belki arar bulur, anca bulurlar. Lafı da yavaş yavaş söyleyelim.
Sizi sevenler ama izleyicileriniz neredeyseniz sizi mutlaka bulacaklardır.
Ne istiyorlar ama bunu da söylemek lazım. Yani ne istiyorlar bize? <laughs> Yani işlerine gelmeyenler. Neyimiz rahatsız ediyor? Yani bin tane televizyon var. Bir yerde de mi konuşmayalım? E konuşmayın diye yani. Nedir bu? Ben çaresiz. Yani bu yapılabilecek bir şey de yok. Yani sınırla, sınırla, yasakla. E, Sky'dan beri işte başımıza gelmeyen kalmadı. Bilemiyorum yani. Birileri kendi aralarında çalıp oynamak istiyorlar. Ama bu ülke diye bir şey var yani. Biz de bunun bir ucundayız. Tamam yani bizi İstanbul, Ankara kabul etmeyin ama yani işte ise ucundan ucundan, <laughs> ucundan ucundan bir yerdeyiz yani.
Yok, hem de çok önemli bir ucunuz.
Dağın, taşın, ormanın bir yerinde biz de varız yani. Biz de konuşalım iki cümle yani. Nedir bu? Gücü olanlar, parası olanlar her yeri tutmuş. Arkası olanlar her yeri tutmuş. Bizi de böyle tekme tokat dövüyorsunuz. Nedir bu yani? Yani herkesin yani Allah büyüktür yani.
Evet.
Herkesin güvendiği padişah yani o padişahlar bir gün çekip gidecek yani. O tahtları taşları öyle yıkılacak, parçalanacak. Ama nedir bu zulüm yani? Benim şöhretim, konuşmam, tanınmam olacağı kadar oldu yani. O kitaplarım var, konuşmalarım orada. Bu saatten <laughs> sonra yoruluyorum zaten. Ama nedir bu? Buna birisinin cevap vermesi lazım. Hiçbir şey söyleyemiyorum yani. Ne söyleyecek ki yani? Şimdi bir şey desek, ha sen bunu da söyledin diye bir de daha kötü bir şey. Yani böyle tutmuşlar, ümmünüze sıkmışlar, yere batırmış, <laughs> yatırmışlar. Bizi şey şimşir sopalarla dövüyorlar yani. Ne olmuş şurada iki laf edeceğiz işte. Aha işte bir insanlık meselesi var. Büyük bir dram var. E biz de oturup iki laf edeceğiz. Ne olmuş yani? Hala mı güçlünün, zenginin, torpillinin borazanı ötüyor? Basın başka bir şeydir. Basın güçlünün borazanı öttürecekse niye basın olmuş ki? Avukatsızların, sahipsizlerin, dayak yiyenlerin, evi basılanların, televizyonu polis tarafından dik dik basılıp arananların, içeri tıkılanların basın budur. Hakkı yenenlerin yanında olmalıdır basın. Ama birileri hakkımızı hem yiyor hem de diğerleri de bir dövme, tekme, tokat. Yani can dayanmıyor. Ben bu davadan vazgeçtim yani. Yoruldum, yıprandım, vazgeçtim. Ama birileri bizim ağzımızdan da bir cümle bekliyor. Ee, yani Ya tamam bize büyük otellerde kalkıp düğün yapın <laughs> kimse demiyor ama yani işte ise Mamak'taki bir düğün salonunda da biz de iki bir şey yapalım yani. Hiç söylenecek laf yok yani. Ben böyle şey, böyle ne ya bu? Bunlara hiç lafı yok, söyleyecek laf yok. Ne diyordun oradan?
Tıpkı Türkiye gibi aslında e, biz de zor bir süreç yaşıyoruz.
E ama bu bir değil, iki değil, üç değil.
Sesimiz oldunuz. Sizin sesinize de ihtiyacımız var.
Yani bu bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, beş değil ya. Ne bu ya? Ne bu zulüm ya? Ve bu zulmüne hiç ortak olacak kimse yok. Bir köşe yazarı, öbürü duymazdan geliyorlar yani falan. Böyle hayatlarında böyle duymazdan görmezden gelerek bir çalımla bir şey yapmaya da çalışıyorlar yani. Biz dayak yedikçe onlar görmezden geliyor.
Hı hı. Ama biz sizi dinleyelim bu akşam ve İsrail'in kanlı baskını hakkındaki görüşünüzü merak ediyoruz Nihat Genc.
Ne bileyim yani.
Ne diyorsunuz bu yaşananlara?
Tabii ki İsrail'e karşı harekete geçmiş, İsrail'in zalim, gaddar, insanlık dışı uygulamaları dünyanın başına Ali Gram başkesen olmuş, gerçekten şeytan olmuş ve gerçekten yaşadığımız dünyayı cehenneme çevirmiş. Bir acayip bir şeyle, yaratıkla elli yıldır dünya insanlık uğraşıyor. Bu bir Arap'ın davası, bir Müslümanın davası değil, insanlığın davası. Kim, nerede, ne şekilde şiddet kullanmadan, uluslararası hukuk, işte hukuku kullanarak, haklarını kullanarak İsrail'e karşı bir eylemde bulunuyorsa biz bütün kalbimizle yanınızdayız. Bunun için varız zaten. Böyle günlerde kalkıp hiçbir şeyi de sorun etmeyiz. İşte şu niye gitti, kim izin verdi falan, bunlar çok sonra söylenecek laflardır. Bizim de öyle şeylerimiz var, şüphelerimiz var, kuşkularımız var. Laf ilerler söyleriz. Ama peşinen oraya çıkmış yüreğe, cesarete, insanlık aşkına peşinen alkış tutmamız, gücümüzle katılmamız lazım. Neyse gücümüz yani. Çünkü İsrail acayip bir şey. Yani bu elli yıldır bir zulüm yapıyor orada. Fosfor bombası. Siz o fosfor bombasını, yani bu evin içine bir havai fişek atıldığını düşünün. Ve atılan o havai fişeğin e, duvarlara çarptıkça tekrar çoğalan ve hepsi de insanı yakan, bu odaya atıldığı zaman bir biti bile öldüren, yani her yer, her canlıyı yakarak öldüren, bunları Gazze'de çocuklara atıyor. İnsanlığın en son bulduğu, en son model, en son moda, en feci, en yüksek teknolojik silahlarını beş, altı, yedi yaşındaki çocuklar <laughs> üstünde kullanan bir Ali Gram baş kesen bir devletle karşı karşıyayız. Ve insanlık bununla baş edemiyor. E, tabii yani Türkiye e,